Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili kova burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet. Zorlu zamanlar bitiyor. Görüyor musunuz? Aşağıda bir kelebek var. Zorlu zamanlardan sonra böyle bir uçuşa geçeceksiniz ve rahat edeceğiniz bir döneme geçeceksiniz. Ama kalbinde, yüreğinde sanki unutamadığın birileri var gibi, onu da söyleyeyim. Orada bir kalp figürü de unutmuş. Geçmişe takıldığın bir konu var. Pişmanlık gibi. Bilemiyorum, belki de öyle değil abla diyebilirsin ama geçmişle ilgili bir bağlantı gördüm burada. Kararmışsın, mutsuzsun çünkü. Anladın mı? Ya da kendine öfkelisin. Niye ben bunu yürüttüm? Niye böyle oldu? Niye, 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 niye? Bitmez. Sonu niyenin sonu bitmez. Belki de böyle bir şey yaşıyorsun, bilemiyorum. Kafanda bir soru işareti var. Artık bu işle mi, aşkla mı ilgili, aileyle mi ilgili? O soru işareti büyüdükçe büyüyor. Kimsenin sorumluluğunu almak istemiyorum. Üst tarafta sorumluluk gördüm. Omuzlarından bazı yükleri atmak istiyorsun artık. Yani hep ben uğraştım. Ya hep ben verdim gibi. Anladın mı? Ya kimsenin de bana ya bu da senin için yapıldı. Ya da bu da senin olsun denmedi. Hep maddi, manevi, aileye, arkadaşlara hep benden gitti, hep benden gitti dediğim bir şey var. Burada tomurcuk bir gül var bakın. Tomurcuk bir gül yeni aşk, yeni ilişki, evlilikle ilgili gündem ya da tomurcuk gül yeni sosyal hayatınız, iş hayatınız, yeni bir şeye hazırlanma. <clears throat> Evet, ben düşünüyordum, zamanı vardı ama artık benim gülüm de açabilir dediğimiz sanki böyle bir zaman dilimi gibi. Bir burada böyle yan yana yan yana yan yana kağıtlar gördüm. Bir projeniz mi var? Ya da uzun süredir uğraştığınız bir konuda netlik de olabilir. Alma, satma, ev, tarla, ne bileyim almak istediğiniz bir şey de olabilir. Ya da bu proje yeni bir iş olabilir. Proje, aşk proje olur mu abla dersen, evet, ben artık hayatıma birini almak istiyorum ama bu düzgün biri olmalı. Benden gitmeyecek. Maddi manevi hep benden gitti. Bu da bir projedir. Artık bunu kafana koymuşsundur. Ben de artık Bir şeyleri düşünmek istemiyorum. Benim için birileri bir şeyleri düşünsün istiyorum dediğin. Evet, benim için bu da bir projedir. Öyle söyleyeyim. Evet, şimdi burada böyle borazan gibi ses var. Büyük yankıyla duyacağın bir şey var. Bir haberin geliyor. Bir haber geliyor. Bu haber seni mutlu edecek ve böyle bayraklı da bir şey var. Yani burada bir mahkemeyle ilgili, bilmiyorum bir ifadeyle ilgili ya da beklediğim biri vardır bayraklı bir kapıdan. Yani kim olabilir? Her şey olabilir. Aileden biri olabilir, yurt dışındadır. Ne bileyim ceza ile ilgili, mahkemeyle ilgili beklediğim bir şey vardır. Burada mutlu olacağım. Olaylar olabilir. Çünkü sesli geliyor ve bu seni çok çok mutlu edecek bir gündemin var gibi ve kalbin çok iyi senin ya. Havada duruyor resmen, böyle havada duruyor. Kızdıklarına da merhamet ediyorsun, kıyamıyorsun. Ama sanki böyle bu tarafta da böyle ağzın açık. Yani yapıyorsun ama sanki böyle birden bir böyle susuyorsun susuyorsun da öfkeye kapılıyor gibisin. Yani orada belki biraz ses tonunu mu ayarlaman gerekiyor bilmiyorum. Ya da ya onlar hak ediyor abla dediğin bir şeyle mi böyle karşı karşıyasın bilemiyorum. Kendine yeni bir yol açmaya çalışıyorsun. Senin sanki böyle bir ayağın Avrupa'da bir ayağın Türkiye'de olacak gibi. Sanki böyle kazanç kapısı ile ilgili, bir evrağın tamamlanmasıyla ilgili. Yani ben artık uzaklaşmak istiyorum. Veya da bu yurt dışı değildir de bir ilden ile geçmeyle ilgili bir gündemdir. O şekilde, çünkü yukarı böyle yukarı doğru çıkan merdivenler var ve bir yükselmeyle ilgili. Bir mikrofon görüyorum, bilmiyorum sebebini. Mikrofon sanatsal bir şeydir. Şarkıdır, sanattır, tiyatrodur, bilemiyorum ama bu sanki böyle mikrofon bir de ben yapayım nahum yürüsün sesidir. O da olabilir sevgili arkadaşım, bilemiyorum o şekilde. Evet, şimdi kardeşlerle ilgili, kardeşiniz olmayabilir o zaman akrabalarla ilgili bir gündem olacak. Geçmişte kalan, bugüne uzanan bir gündem olacak. Yani bu gündem derken havada kalmış bazı konularda netliğe ulaşacak. Bir mirastır, verdiğin bir paradır, verdiğin bir emektir. Bilemiyorum. Bu bir böyle bir netliğe ulaşacak ve belirlenecek bir şey var. Anladın mı? Yani bu şekilde bir ipi tutmuşsun, kendinle birlikte çekiyorsun. Yani burada ne kadar da yapmam etmem dediğin şeylerin sorumluluğunu bir şekilde yine almaya çalışıyor gibisin. Hani bir ipi belki evladın, bilemiyorum, belki ilişkin, belki kardeşin, yine böyle bir sorumluluk. Hani ben yaklaşmasam da onun farkındayım. Onun ipi benim elimde ya da bir ilişki, bilemiyorum. Hala bırakmadığım bir ipim var. Ona belki fark ettirmiyorsun ama o şekilde.
gözüküyor. Yani yine sorumluluğu bırakamıyor <laughs> gibisin. Yani yaklaşmasam da ben farkında olmak istiyorum dediğim bir konu gibi gözüküyor. Evet sevgili arkadaşım şu şekilde. O ne akrepler geçmiş yanından. Vallahi yaptığın iyilikleri yapmasaydın diyen insanlarla karşı karşıya kalabilirsin. Hep yapmışsın, hep vermişsin. Kolunda sepet, oh maşallah dağıtmışsın ama burada bir akrep topluluğu var. Senin sanki birileri birleşmiş de seni konuşuyor gibi diyebilirim. Ama sana uzaklar, sana bir zarar veremeyecekler. Ama arkandan konuşma demek ki senin gibi olmaya çalışan insanlardır. Ya da senin kazancında gözü olan insanlardır. Olabilir yani. O şekilde kendi bir ışığın vardır. Anladın mı? Öyle. Evet, ikili ilişkilerde yeni ilişki dedim demin de yeni ilişki gördüm burada da ama bir netlik olmamış. Yani sanki bir bakayım gibi. Hani netlik yok burada yeni ilişkiyle ilgili ama önün yolun ışıklı. Yeni bir hayat. Belki evlisin. Burada eşinle bazı şeyleri konuşacaksın. Yeni bir düzen, yeni bir ilişki, yeni bir hayat. Yani değişim olacak belki, bilemiyorum ama netlikler olacak. Çok ağır giden bir para işiniz var. Sizi biraz bunaltmış, kaplumbağa kadar ağır gidiyor. Ama üstünde onun yıldız durduğuna göre ağır da gitse orada yakın zamanda elinize bir para geçeceğini söyleyebilirim. Evet, kalbiniz, yüreğiniz ikiye bölünmüş. Gerçekten çok üzüldüğünüz bazı şeyler yaşamışsınız. Birli bir vakitte de gelecek olan haberler sizi çok mutlu edecek, sevineceksiniz. Hoşçakalın sevgili dostlarım. Ufak bir beğeni ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz.